Hile orospu çocuğu bak.
Arada
Bu çocuk hile değilse beni böyle yatırın. Kanka şey spectate adam çeksene.
oğlum hile zaten.
Spectate adam çek.
Oğlum nokta MSG moder. Oğlum ne lan onun adı? Hadi sen çeksene.
Siz çekin, siz çekin.
Gerizekalı ya, ben de F5'tim F5 7 falan diyor. O hacı bir el daha gönderdim.
Abi de hileyle paylaşır mı sence? Hileyle paylaşır mı?
Ya ben bekleyin anasını sikiyorum, hile açıyorum yeter lan.
4-5.
Ya da açmıyorum.
Ediz kayıttayım.
Var mı?
Açma. <laughs>
Açamam ki kanka, açamam. Hileyi sildim ben amına koyayım bugün.
Oğlum bir dakika yüklemesi var biliyor musun değil mi? Bir dakika bile değil.
Uğraşamam ben, hile değilim ez.
Arada bunu SMP'de yeriz abi biliyor musun? Bunu SMP'de yeriz.
Ha.
Gelsin OP Gapple'da iyi oynuyorum ben kanka. Ha, gel de ananı sikeyim, bekle şimdi.
Sen OP Gapple'la bunu alamazsın. OP Gapple'la bunun imkanı yok. Aim assist'i var.
Bekle ama bekle bir amına.
İmkanı yok, alamazsın OP Gapple'la.
Alamayacağım, alamayacağım ben de biliyorum. Bekle amına koyayım. Girdim.
Kim girdi?
Amına koyduğumun hilesi.
Ediz sakin.
Orospu çocuğu.
Bak bak çocuğun kafaya bak.
Bu ne kanka? Oha amına koyayım, bu hile ne?
Bak bak. Sonra ben iyi.
Kayıt aç, kayıt aç.
Abi yok, ben hile değilim. Abi ne hilesi?
Bunda green var bu arada. Bunda green var bu arada. Bunda green var bu arada.
Evet, yüksek ihtimalle o yerlerde falan şey çıkıyor ya, o var yüksek ihtimalle bunda. Bak bak bak.
Ama kafası yan yan dönüyor.
Ananın ama o ne?
Abi mal mısınız? Abartmayın, ne hilesi ya. Bilek oynuyor adam. Baksana bilek oynuyor.
Kanka, adam bile amına koyayım.
Bak bak bilek bilek. Oğlum mal mısınız? Bilek ya. Ben bir tane daha atayım bekle.
Lan bak bir de bu hileyle utanmıyor. Bu hileyle utanmıyor. Bu hileyle utanmıyor.
Tam mı evde? <laughs> Attı bana bir girsin o hece sikeceğim bu sefer onu. Pezevenk am.
Hadi ya.
Kanka gidip hile kurmasın.
Dengenizle oynayın diyor. Ben dengenizle oynayın diyor.
Tamam amına koyayım. Emir Aga aslan yeğenim, bana hemen fake lag'ı veriyorsun.
<laughs> Şey Türk Telekom veriyor sana böyle.
Bu arada bu Minamali'ye de atılır.
Kanka girdim ben bu arada VS.
Milamali'ye gelsin.
Bu arada Minamali'ye gelse ben bunu yerim. Ben yaşarım ben bunu.
Gerizekalı az önce net bot oynadı ya, şeyi kapatmış. Ay shield kapatmış açtı orospu çocuğu senin var ya. Tüm sülaleni sikerim ben.
Ha, bana bir dakika. Kanka emin değilim, hile değilim ben ya.
Bu arada çok mal bir hile biliyor musun? Çok mal bir hile. Bu arada
Hayatımda gördüğüm en kötü
Ben
Shield Breaker'ı
hile.
bunu ayarlı Doomsday'le yatırırım ha.
bozuk bunun. Hatta bizi alamaz bu.
F5 oynayacağım aga.
Bunun Shield Breaker'ı bozuk. Hayatta şey olmaz bu arada bunun.
Bak bak kafayı görüyor musun? Kalkan da tutmuyor ki.
Bunu F5 yersen var ya.
Kanka oha laga bak çocuktaki am.
Bu arada Shield Breaker çok kötü bu arada. Shield Breaker çok kötü bu arada. Yattırdın. Oğlum Jason senin nasıl aim'in o kadar kayıyor lan?
Kanka ne bileyim ben am. Kanka ben de çocuk çok ışınlanıyor ya.
Ne diyelim oğlum oğlum. Oğlum zaten ışınlanıyor.
Bak bak kanka çocuk 360 atarak kalkanımı kırıyor. Kim böyle bir şey yapabilir?
Grim kanka, grim kanka bu grim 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 bu grim.
Bir de insan yazıyor şey. Arada hile açıyorum kanka.
Oğlum Sword mu oynuyorsunuz? SMP şey mi oynuyorsunuz? UEC mi oynuyorsunuz?
SMP dokunamaz. Hileyi koyarsan.
Kanka bu ne kanka bu ne kanka bu ne kanka bu ne?
Ama deneyim mi?
Bak 4 kanka elemanın 4 gap'i var, benim 7 gap'im var.
VS'yi.
Adama gap farkı da atmışım. <laughs>
Ama deneyim mi? Ama deneyim mi?
Kanka bence hiç denemeye bile gerek yok. Yer mi? EOS'nin anadolu çocuğu siktirin gidin şimdi. <laughs> Oyundan çıkmış.
Kanka F5 F1 denesem. Ne? Ne?
Oyundan kanka no name ya. Vallahi no name.